Mücadelesinde deplasmanda karşılaştığı Arnavut Belediyespor'u ilk yarıda bulduğu gol ile 1-0 mağlup ediyor. Yeni hocası Mustafa Er yönetiminde Bursaspor'umuz haftayı da galibiyetle kapatıyor. Yanımızda hemen ayağın tozuyla gelerek takıma galibiyeti getiren hocalardan, mimarlardan bir tanesi Mustafa Er var. Hocam hoş geldiniz.
Estağfurullah. Hoş bulduk.
İlk maçınızda galibiyetle tanıştınız.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Mutluyuz tabii ki kazandığımız için. İki gün antrenmanla bu maça çıktık. Belirli şeyleri farklı yapmaya çalıştık. Belki iki antrenmanla bu çok zordu ama oyuncu grubunun kalitesini anladığımız için yaptık. İlk yarıda bu oyuna ciddi anlamda yansıdı. İlk yarı tamamen hakimiyet bizdeydi. Birçok da pozisyon bulduk. Çok daha farklı içeri girebilirdik. İkinci yarı oyunu biraz rakibe verdik. Bu anlamda eksilerimiz var. Bunu çok iyi irdelememiz lazım. Nedenlerini, niçinlerini. Rakibe ama 90 dakikanın tamamına baktığımızda rakibin tek bir tane bile net bir gol pozisyonu maçta yok. Ama tabii ki biz oyunun büyük minimum %80'ini 90'ını yani bizim hakimiyetimizde olmasını istiyoruz ki bu oyuncu grubunun kalitesi bunu yapacak kalitede. Bu bugüne baktığımız zaman belki 55-60'larda kaldı. Yani bu anlamda istediğimiz dakikalar ama tabii ki tekrar söylüyorum, 2 günlük antrenmanla yani buraya geldik. Bugünün özelinde kazanmak çok önemliydi. Kazandığımız için mutluyuz. Buraya gelip bizi destekleyen taraftarlarımıza da teşekkür ederim.
Peki hocam, Mustafa ile birlikte ne değişecek hocam, Mustafa ile birlikte?
Ne değişecek ondan sonra? Ya bizim biliyorsunuz benim geçmiş dönemlerde de ben arzulu, istekli, coşkulu takım. Ben de kenarda öyleyimdir. Yani tahammülüm yoktur açıkçası. Yani takımımızın da öyle olmasını istiyorum ben. Bu anlamda da çalışacağız. Yani topa sahip olan, kaptırdığı yerde savunma reaksiyonu veren, rakibi oynatmayan, rakibe tabiri caizse atak şansı vermeyen takım yaratmak istiyoruz. Ama tabii ki bu biraz zaman alacak. Yani bir de bu süreci de ayarlamamız lazım. Artık ikinci yarı dördüncü hafta geride kaldı. Ama dediğim gibi tempolu, temposu yüksek, arzulu, istekli, rakip yer alanında oynayan bir takım yaratmaya çalışacağız. Kısa vadede hemen.
Peki hocam, kadro olarak sizin sonuçta kadronuz değil. Daha önce kurulmuş bir kadro. Kadro memnun musunuz?
Ya tabii ki bu kadro şimdi bu kadroyla <laughs> alakalı olumsuz bir şey hiç söyleyemeyiz. Yani kadro gayet iyi, yeterli.
Bir takviye gerekli mi sizce?
Belki olabilir. Bakacağız. Ben hafta içi de söyledim. Yani bu anlamda çok fazla transferle alakalı konuşmayı doğru bulmuyorum. Biz mevcut yapı bizim için çok önemli. Oyuncu grubu çok önemli. Yani transfer gelirse grubun içine sokarız. Gelmezse bu grupla devam edeceğiz. Yani bu grup bizim için yeterli. O anlamda söyleyeyim. Gelirse gücümüze güç katar ama oyuncu grubuyla alakalı sezon başından beri yaptıkları ortada. Sezon başı alınan oyuncular Devre arası gelen oyuncular, bu anlamda kaliteli bir ekiple çalışıyoruz.
Hocam tribünlerden de size büyük bir destek vardı.
Ya sağ olsunlar, var olsunlar. Yani taraftarımıza biz zaten hep söylüyorum. Teşekkür ederiz. Bugün de bizi desteklediler. Yani onlara söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Takımımızın her zaman yanında olsunlar ki yanındalar zaten. Ya çünkü bu takım taraftarın takımı. Yani Bursaspor taraftarın takımı. Evet biz de Bursa'dayız, biz de taraftarız ama biz profesyonel bir şekilde bir gün buradan ayrılacağız. Başka bir yerde çalışacağız. Ama taraftar hep burada olacak. Bizler belki gelip geçeceğiz ama onları memnun edebilmek adına. Çünkü onların duygularını çok iyi anlayabiliyorum ben. Çok üzüldüler geçmişte. Geçmişte biz de burada çalıştık. İyi günlerimiz oldu, kötü günlerimiz oldu, artılarımız oldu, eksilerimiz oldu. İyi yaptığımız şeyler oldu, hata yaptığımız yerler oldu. Ama dediğim gibi bu kulüp için gecemizi gündüzümüze kattık. Yine öyle yapıyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Dediğim gibi bu takım onların, bu takımın sahibi Bursaspor taraftarıdır. Onlar takımlarına sahip çıktığı sürece her şey güllük gülistanlık olacaktır.
Hocam tekrar sağ olun, başarılar dileriz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Biraz uzun oldu.
Evet, Bursaspor Teknik Direktörü Mustafa Er ilk maçında bugün galip geldi ve yüzü gülüyor. Bize de röportaj verdi sağ olsun. Evet, devam ediyoruz Çetin Hocam. Mustafa Er'i konuk ettik.
Evet hocam.
Hocam ilk maçından galibiyet ayrıldı. Gayet mutlu.
Evet, şimdi tabii oyunun bölümüne baktığımızda sevgili Fatih önemliydi. Bir günlük çalışmayla buraya geldi Bursaspor Mustafa Er yönetiminde. Baktığımızda hava şartları, işte imkanlar iyi diyebiliriz ama tabii bu şartlarda Bursaspor camiasının çok zor alışabileceği imkanlar, saha ortamı, tribün ortamı, yani hakikaten eziyet verici durum diyebiliriz. Bugün o durumu yaşadık. Hatta maçı 2 saat ayakta seyrettik diyebiliriz. Ya, her neyse bizim maç içine girdiğimizde şunu söyleyebiliriz. Ya, az evvel hoca da söyledi. Gerçekten ilk yarıda topu ayağına alan, oyun planına göre sağ kanattan, sol kanattan İlhan, Halil, ortadan Musa Çağrı'nın organizasyonunda açıkçası Arnavutköy'e vallahi benim hatırladığım bir tane pozisyon vardı, Kerem Matışlı'ya gelen. Oyun anlamında çok arzuladığı şeyi yapmaya çalışan bir Bursaspor ve tek golle de meyvesini aldı. İkinci yarı biraz daha değişik oldu. Rakip bu sefer genç, dinamik, enerjik bir ekip. Hatta küme düşme tehlikesi olmayan, playoff hattıyla belli bir uzaklık, puan mesafesi olan bir takım çok rahat oynadı. Seyirci baskısı da yok. Gol de yeseler destekliyorlar, yenilseler de destekliyorlar. Yani rahat bir takım, genç bir takım, enerjik bir takım. İkinci yarı biraz daha topu ayağına alan, Bursaspor'un üstüne gelmek isteyen ama hocam da Mustafa Hoca daha evvel söyledi. Kerem Matışlı'nın yere yatmadığı bir maç bitirdi diyebiliriz. Bu maç Yeni dönem için önemli bir maçtı. Milat olarak kabul edilebilir. Mustafa Hoca da bu heyecan ve bu arzusunu az evvel mikrofonlara da söyledi. Bizim de tanıdığımız Mustafa Er böyle coşkulu oynayan, hücum presi yapan, gol pozisyonu üreten ve rakibi farklı yenmek isteyen, o enerjisini sağ kenarında gösteren bir hoca. Muhtemelen bunu bugün başlangıç olarak kabul edersek ben hocanın az evvel anlattığı sezon sonuna doğru şampiyonluğa ulaşacak Bursaspor'un kademe kademe şeyini arttırarak rakiplerine olan üstünlük kurma amaçlarını, oyun planını kabul ettirerek ben sonuç alacağını düşünüyorum. Bugün önemliydi, 3 puan. Bildiğimiz kadarıyla Aliağa Mardin'i yenerek bir rakibi aşağıda bıraktı. İstiklal Mersin'i farklı yenmiş. Dolayısıyla yavaş yavaş ligin de şekli de ortaya çıkıyor. Bursaspor bu performansını arttırarak, planladığı şekilde arttırarak giderse ben Bursaspor'un şampiyonluğu, arzu ettiği şampiyonluğu sezon sonunda yakalayacağını düşünüyorum.
Teşekkürler. Sağ olun. Evet, Çetin Sabırlı Bursada Bugün spor yazarlarından maç sonu değerlendirmesinde bulundu. Tabii öncesinde de Bursaspor'un ilk maçına çıkan hocası Mustafa Er'i konuk etmiştik. Şimdi ise yayınımıza yine Bursada Bugün değerli spor yazarlarından Cevdet Altınel ile devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz ikinci kez. Bugün ikinci kez yayına geliyorsunuz. Yüzümüz gülüyor. Bugün Bursaspor kazandı. Ama biraz soğuk ama ne düşünüyorsun?
Fatih'im, senin için de bizim için de şanslı. Ayağının tozuyla ilk maçında Mustafa Er'e, Bursaspor'un yeni teknik direktörü Mustafa Er'e konuk etme şansımız oldu. Onun görüşlerini sıcağı sıcağına biz de Bursalı futbol severlere aktardık. Bu gerçekten bizim için de güzel bir anı kalacak diyelim. Maça gelecek olursak ya bu statlar, yani biz 2000 işte 4'lerde 2004-2006 arası Macunköy statlarını da biliyorum ben. Statların fiziki şartları hakikaten çok kötü. Yani inanılmaz kötü. Çetin de anlattı. Yani 2 saat boyunca bütün maçı ayakta izledi. Biz de zaman zaman oturduk, zaman zaman izledik. Çünkü izleyebilmek için ayağa kalkmanız gerekiyor. Çünkü korner köşelerini göremiyorsunuz. Futbol Federasyonu özellikle bu ligler için artık belli bir standart getirmesi kanaatindeyim. Saha zemini güzeldi, hiç fena değildi. Maça geçecek olursak Bursaspor için önemli bir karşılaşma. Mustafa ile çıkılan ilk maç, alınan 3 puan. İlhan Depe'nin güzel golü. Golün gelişimi de güzeldi. Özellikle Muhammed Demir'in topuk pası, Soner'in işte İlhan Depe'yi soldan çok iyi görmesi, İlhan'ın da klasine yakışır bir şekilde vuruşuyla 1-0 öne geçti. İlk 45 dakika için oyun olarak gerçekten iyi diyebilirim. Mersin İdman Yurdu karşılaşmasından sonra Bursaspor'un daha derli toplu bir Oyun ortaya koyduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Sen de dikkat etmişsindir, saha içindeydin. İlk 45 dakika yani çarp orada işte 45'e 90, orada yani neredeyse bizim kaleciyi çıkar 21 tane futbolcu Arnavutköy Ceza sahasında değil, alanı içerisinde, yarısı içerisinde futbol oynadı.
Hep aynı sahada. Evet.
Gerçekten burada bu sıkışık defans kurgusunda Bursaspor'un golü bulması da gerçekten önemliydi. Hakikaten artık ya biz de çözdük, onlar da çözdü. Herkes biliyor ya Bursaspor'a karşı bütün takımlar kapanıyorlar. Çok da doğal. Çünkü Bursaspor'un gerçekten çok güçlü bireysel yeteneği, güçlü oyunculardan kurulu bir kadrosu var. Bu yüzden de Arnavutköy'ün bu şekilde futbol oynamasında artık yadırgamıyoruz. Yani neredeyse bir pozisyon vermeden bu maçı tamamladılar. İkinci 45 dakikada özellikle son 10-15 dakika skoru korumak için Mustafa Er de gerekli değişiklikleri yaptı. Önemliydi çünkü ne dedik, artık bundan sonra Bursaspor'un telafisi olmayan karşılaşmalarda puan kaybetmemesi gerekiyordu. Mersin İdman Yurdu'ndan sonra Arnavutköy galibiyeti de gerçekten Yeşil Beyazların moral motivasyon açısından Mustafa Er'le birlikte gelecek haftalara daha umutlu bir şekilde bakmasını sağladı. Bundan sonra Adanaspor karşılaşması var. Bursaspor'un bu maçı da rahat geçeceğini düşünüyorum taraftarın desteğiyle. Taraftar da parantez açalım. Gerçekten onlar yakın uzak demeden her zaman Bursaspor'a gerekli desteği veriyorlar. Yine 500'e yakın yeşil beyazlı taraftar gerçekten takımlarını desteklediler. Arnavutköy taraftarıyla karşılıklı çok centilmence tezahüratları da vardı. Bu bakımdan kendilerine misafirperverlikleri için de bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir kez daha biz de Bursada Bugün ekibi olarak kendilerini tebrik ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler. Evet, Bursaspor bugün hata yapmadı. İki değerli hocamız da bunları ifade eden açıklamalarda bulundu. Bursaspor önümüzdeki hafta Pazar günü saat 17'de Malta Türk Stadyumunda Adanaspor'u konuk edecek. Tabii ki bu maçtan da mutlak galibiyetleri alıp Bursaspor'un yoluna devam etmesini bekliyoruz. Bizler de Bursada Bugün ekibi olarak bugün Bursaspor'la birlikte İstanbul'a geldik. Sabah öğle saatlerinde buradaydık ve buradaki tüm gelişmeleri size rağmen aktarmaya çalıştık diyelim ve bir sonraki maç görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşçakalın.